Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve çok üzgünüz. Ünlü sanatçılarımızdan, Türkiye'nin en çok sevdiği sanatçılarımızdan biri maalesef hayatını kaybetti. Ünlü ve çok sevdiğimiz İlhan Şeşen maalesef hayata veda etti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarına geçiyoruz. Ve Türkiye'nin en büyük değerlerinden birini daha kaybetmenin üzüntüsüyle habere başlıyorum. Son dakika haberi, kanser tedavisi görüyordu biliyorsunuz İlhan Şeşen ve usta sanatçımız maalesef yetmiş altı yaşında kansere yenik düşerek hayatını kaybetti. Ve şarkılar arasında Sarılınca Sana, Ellerimde Çiçekler ve Neler Oluyor Bize gibi dillerden düşmeyen şarkılara imza atan usta sanatçıya iki bin yirmi üç yılında akciğer kanseri teşhisi konulmuştu ve bu kanserle savaş halindeydi ve maalesef direnemedi ve hayatını kaybetti. İlhan Şeşen'in sosyal medya hesabından yapılan paylaşımında sevgili eşim, canım babamız, biricik dedem İlhan Şeşen'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Eşi Arzu, oğlu Fuat, kızı Melis ve torunu Nefes ifadeleri yer aldı. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Boğazımız düğümleniyor bu haberi verirken. Usta sanatçımız, Türkiye'nin en çok sevdiği sanatçılarından birinin daha hayattan kopması ve hayata veda etmesi hepimizi, Hayat ve Eğitim kanalını ve tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Güle güle git İlhan Şeşen, yolun cennet olsun. Orada daha çok mutlu olursun inşallah diyoruz ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.